Galatasaray ve Fenerbahçe birbirinin zehiri. Böyle bir durum var. Galatasaray diyor ki en azından Fenerbahçe önünde şampiyon olayım. Ona konsantre. Fenerbahçe de diyor ki ben Olympiak Olympiakos gelmiş önüne. Ya ben bu maçta bir, bir alayım da şu maçı, ondan sonra ligimi götürürüm değil. Fred'le İsmail'i rotasyona sokayım. Karagümrük maçında oynatayım diyor. Olympiakos da üç sıfır öne geçiyor. Fred'i sokuyorsun. üç iki oluyor maç. Sonra burada uzatmalı maç oynuyorsun. E lige de yansıyor. Yani ya aslında Fenerbahçe Galatasaray'la değil Beşiktaş'la çekişiyor olsaydı geçen yıl Fenerbahçe belki konferans ligi şampiyonuydu. Sırf rakibi Galatasaray diye. Ona daha fazla bir tutkuyla bana. Yani lig şampiyonu önemli. Ben önemsiz demiyorum ama ya hayatınızı tamamen bununla şekillendirmenin anlamı yok. Kırılıyorsun o zaman. Fenerbahçe'de de bu hata var. Galatasaray'da da var. Galatasaray'da Avrupa'da tam başarısız olduk ama boş ver. Fenerbahçe'nin fikstürü daha zor kaldı. Biz buradan şampiyonluğa daha rahat gideriz. Ya Galatasaray şöyle söyleyeyim. Galatasaray bu yıl Başakşehir'le çekişiyor olsa taraftarın şu anki tepkisinin beş katı falan olur. Ve bir, işte Ali Koç, Acun Ilıcalı, işte Dursun Özbek, Metin Öztürk hepsi birbirine hizmet ediyorlar aslında.